Oy! Vur! Penaltı! Penaltı! Yes! Penaltı!
Bravo, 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 bravo.
Gelecek, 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 gelecek.
Helal lan size, helal lan be.
Hadi lan Arda. Hadi lan Arda.
Arda'ya bırakmazlar. Hakan kullanır.
Geldi, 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 geldi. Geldi.
Hakan Çalhanoğlu.
Bravo.
İşte bu. Geliyoruz.
Hakan Çakanoğlu.
Vur! Lan vursana penaltı! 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 Ben ne dedim? Daha attığını gördüm de penaltı dedim.
Hakan kullanır.
Penaltının babası. Hakan kullanacak tabii canım. Hadi Hakan Çalhanoğlu. Atmasan da canın sağ olsun, atsan da lan. Ama atacağını da biliyorum. Ve gol! Çak! Hakan! <laughs> Bu gol var ya çok işimize yaradı. 10 numara oldu. Bak.
Farkı oldu.
Aynı 4-1 oldu.
Ortaya dön.
Vur!
Penaltı!
Yes, yes.
Penaltı!
Penaltı. Yes be.
Penaltı arkadaşlar çünkü arkadan ayağına vurdu.
Oha lan!
Kim atıyor? Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu Gol be!
Çalhanoğlu burada. Yandan gel mako kako rako.
O kadar.
At aşağı vur gol gol.
Aa penaltı.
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 Penaltı. Bunun adı
Penaltı.
İşte bu.
Bakayım. Bunu atarsak tur garanti.
Oğlum kim lan o?
Hakan Hakan oğlum Hakan Çalhanoğlu.
Şey var.
Hakan geliyor.
Hakan penaltıyı çok güzel kullanır. Sağ tarafa.
Zınk.
Gol!
İşte bu be.
Bravo takım.
Yes be.
Bravo.
Top bizde. Oğuz nefis pas. Şimdi ceza sahası. Gol pozisyonu. Penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı.
Hadi Hakan. Hadi kaptan.
Haydi kaptan.
Hadi Hakan.
Hakan Çalhanoğlu.
Gerilmedi hiç.
Hakan geldi. Hakan.
Gol be. Hakan Çalhanoğlu.
Kerem.
Hadi Kerem.
İyi ki Kerem'e verdim. Severim seni bir Kerem.
Hadi Kerem.
Severim seni bir Kerem.
Sen de sapla bir Kerem.
Vur lan! Oğlum yapma ya. Oğuz hadi. Vur.
Yes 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 yes.
İşte bu.
Hadi
Helal be.
Hadi bakalım.
Hadi.
Yat aşağı.
Hadi hadi. Bravo bravo.
İşte bu be.
Aferin. Koş Kenan, koş Kenan. Kenan koş. Kenan koş. Kerem koş. Sen biriniz atacaksınız. Bu golü atacaksınız. Geliyor. At şunu. Geliyor. Ah be Oğuz çok geride geldi be. Gol! 2. Gitti. 2. Fark 5-1 oldu. Arda attı. Aferin Arda. Senin için de moral olmuştur bu.
Bir kontra atak yakalayabiliriz şu anda. Maçın başından beri bunu söylüyorum.
Haydi Kerem. Haydi Kerem.
Yetişemedi be.
Ya bitti oğlum ya.
Burada işte arkadaşlar maçın başından beri diyorum ki kontra atak, kontra atak, kontra atak.
Çok güzeldi ama ya.
Lan ne gol attık be.
Oğlum ya.
Kerem'im yapar.
Kerem Aktürkoğlu.
At Kenan'ın önüne, at Kenan'ın önüne.
Vur.
İyi pas. İyi pas.
Ya. Gol! 2.
Yes. Bravo takım. Bravo Türkiye. Bravo Türkiye.
Budur be.
Kerem Aktürkoğlu aldı Kerem. Kenan'dan koşu var.
Ver Kenan'ın önüne.
Var. Oraya enfes Enfes bir pas.
Lan lan lan.
Oğuz. Oğuz çevirdi. Yerden.
Gol! 2 oluyor. Arda Güler.
Gol gol gol.
Bir daha ağlasınlar.
Oh.
Türkiye'nin harika.
Ne dedim? Apo! Helal lan Abdülkerim. Yap şunu, yap şunu.
İçimizde ukdeyi bırakmayan millilerimize selam olsun. Teşekkürler milli.
Hala bir şeyler atıyorlar. Hala bir şeyler atıyorlar.
Onlar çöp atar, biz gol atarız.
Hadi oğlum.
Oy.
Helal.
Paket.
Pakette bu operasyon tamam. 3.
At baba bir şişe at kafamıza. At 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 at.
Ya önemli değil ya. Onlara biz onlara alışkınız. <laughs> Şişeler boş. <laughs> Biz de onlarla atıyorlar bize.
Paket.
Gol! Helal olsun ya.
Ağzına sürpriz.
Helal olsun. Evet çocuklar, dualarınız kabul oldu.
Evet.
61 plaka tutturuldu.
Plakayı da yazdık vallahi.
Evet.
Ama tersine.
Evet,
Ya olsun. Biz onu hiçbir zaman 1-6 diye okumayız. Veya 16 diye de okumayız.
Forvetimiz olmaması çok sıkıntı ya. Hadi be ya.
Barış geç.
Bir gol daha lazım ya.
Geç. Aç ortayı.
Gol! Gol! Budur. 16 16. 16. Bursa abi. Beyler.
3-0.
Bu kadar.
Oo dansa bak, dansa bak, dansa bak, dansa bak.
O şekil.
Bravo. Bu ya, bu takım bu ya.
Bu kadar. Dur.
Bravo lan.
Bu. 3-0.
Abdülkerim. Samet içeride, Barış geçti. Kaldırdı arkaya doğru.
Gol!
3-0 Abdülkerim Bardakçı.
O da attı 3-0. Macarları sahadan siliyoruz.